Tepki veremeyeceğim buna. Çok çok ağır.
İstanbul'da Lübnan mutfağı buldum.
Mekanın ilk katında Arapça yazılar, fincanlar, yöresel ürünler var.
Asansörle çıkıyoruz.
Vay vay, şu manzaraya bak be. Harika bir atmosfer, izlemeye doyamıyorum. Lübnan mutfağını ilk kez deneyeceğim için tabii ki tadım menüsü söylüyorum. Masaya kocaman iki şişe geliyor. Başta şampanya sanıyorum. Meğersem şerbetmiş. Kızılcık şerbeti. Tadım menüsünden beklentim işte budur. Masayı donatıyorlar. Muammara, zeytinyağlı sarma, humus var, tanıdık tatlar. Salata bir dikkatimi çekiyor. Bayağı farklı. Üstünde çıtır lavaşlar, baharatlı da. Şimdi yaprak sarmayı deniyorum. İç harcı gayet iyi, bol yağlı. Hızlıca bir meze tat kontrolü yapıyorum. Çoğu bizdeki gibi zaten, fena değil, tatları iyi. Sıcak atıştırmalıklara geçiyoruz. Mini şavurma, falafel, peynirli börek, yoğurtlu içli köfte, küçük lahmacun. İçli köfteyi bayağı böyle yoğurda bulamışlar. İçindeki et çok ağır olduğu için yoğurt hafifletmiş. Yani sıcaklara da ortalama diyebiliriz. Masa silinirken fark ediyorum, bu masa değil kapıymış. Aha, geldi benim korkulu rüyam. Olacaklardan habersiz limonlayıp tadına bakıyorum. Damak zevkime hiç uymuyor, aşırı ağır. Ama yanındaki et çok güzel pişmiş. Ve etli mendi geliyor. Bu da Lübnan usulü bir pilav et tabağı. Bizim etli pilavlara göre çok daha baharatlı ve ağır. Yeniliklere açık olanlar deneyebilir. Çay semaverde gelince dayanamıyorum, servisi ben yapıyorum. Buradan manitası olmayanlara sesleniyorum. Çay yalnızlığı sevmezmiş. Ve gecenin yıldızı geliyor. Oo, adı muhaleya. Tadı manyak bir şey, üst düzey bir muhallebi, beni yakaladı. İkinci tatlımız Suriye kökenli bir peynir irmik tatlısı. Üstünde fıstıklarla çok hafif, lezzetliydi. Özetle bizim damak zevkimize göre bazı tatlar fazla yoğun ve baharatlı gelebilir. Ama zaten bu mutfağın olayı da bu. Farklı baharatlar, yoğun aromalar. Meraklısına duyurulur.